Bismillahirrahmanirrahim. Biz ne dedik? Ve kuri'e mutahhiratun, yani cem'e fiha ve lem fiha azvacun mutahhiratun okunmuştur. İkisi de ve huma lugatani fesihatani yukalu en nisa'u faalat ve faalne. Nisa yani nisa'da mesela ismu cem'dir, yani müfredi mer'ettir demek. Ve hünne failetun ve fevailu, yani hem demek ki müfred geliyor hem de cem'e geliyor. Ondan sonra şairi de şiirini yani istişhad getiriyor. Kâle şair ne demiş? Efendim ve izel azara bidduhani tekannaat. Azara yani Azra'ın çoğuludur. Azra yani bakire kız demektir. Efendim onlar yani ateşin duhanıyla yani ateşin dumanıyla efendim peçeledikleri zaman kendilerini efendim kendilerine peçe yaptıkları zaman yani tekannaat bir duhan yani ya. Yani o kadar mesela siyah efendim bir duhandır, bir mesela dumandır ki sanki peçe gibi yaptılar kendilerine. Efendim ondan sonra vesta'celet nesbel kuduri ve kudurun, kıdrının çoğuludur. Kıdır demek efendim kazan demektir. Yani o efendim kazanların efendim kurulmasına efendim acele etti demek, yani onları efendim geçti. Efendim yani onları efendim beklemedi demektir yani. Femellet ve demek ki külün çok sıcak külün üzerine eti attılar yani. Efendim, o kazanın kurulup da mesela kazandaki şeylerin etinin pişmesini beklemediler, bekleyemediler. Çünkü çok acıkmışlardı yani. Demek ki kıtlık zamanında. Ondan sonra efendim yani o zaman arkasından da tabii efendim şiir vardır. Kendi kendini methediyor diyor. Efendim ondan sonra burada istişhadımız yani bu efendim tekannaat gelmiştir. Bak mesela yani müfret gelmiştir ve istacelet gelmiştir. Azara da mesela Azra'nın çoğuludur. Aslı efendim izariyündür.
İzariyun yani efendim. Ondan sonra ne yapıyoruz? Yani o birinci ya o azra o elifin efendim yerindedir. Onun bedelidir. Mübdeletü minel meddeti yani kablel hemzeti yani. Ondan sonra efendim hemzeden önceki azra o elifin efendim bedelidir. Bir ya, birinci ya demek ki. Sonra o ya'lardan birisi hazf ediliyor ve o kesre, izaranın kesresi fethaya efendim dönüştürülüyor. Tahfifen tahfif için. Ondan sonra ya da elife kalbolunuyor. Bu sefer azara oluyor. Evet, azara oluyor tabi. Aha, evet. Fel cem'u, cem'e geliyor alel lafzi, lafza göre. Lafza göre mesela ezvac efendim zevcin çoğuludur tabi. Lafza göre işte onun efendim şeysi de mutahhirat gelir yani cema. Ondan sonra efendim vel ifradu, ifrata müfred gelişiyle efendim ala tevil cemaati yani. Demek ki yani cemaat efendim tevil ile tevil edilirse cemaat müfrettir yani. Onun için mesela fiha ezvacun mutahharatun gelmiştir. Efendim. Evet. Ve muttahhara bi tecdidi ta'i ve kesril hay muttahhire gelmiyor. Mutatahhiredir yani. İttahare yettahiru ittahare yettahiru efendim ittihöran efendim. İttihören yani. Bu onun masdarıdır. Yani bu ittahara, ittahara, tetahhara yani bu sarf ilminde geçiyor. Yani bir mesela ta'ya kalp olunuyor. Ondan sonra o t'ya efendim dağma olduktan sonra bu sefer tabi mazisinde hemze-i vasıl getiriliyor. İttahara oluyor. Tatahara tefaale babından yani. Ha. İttihüren bu da onun masdarıdır yani. Tatahara yetetahharu tetahurandır yani. Efendim, aha. Ondan sonra efendim o gelmiştir. Muttahiretun bi tecdidi ta'i mutatahhira ve kesril ha'i bi mana mutatahhira. Efendim, Efendim, evet, mutatahhire. Ondan sonra efendim, ve mutahharatun ve mutahharatun mutahharatun ve mutahharatun efendim ebleğu min tahiretin ve mutatahhiretin. Yani şimdi mutahhara gelmiştir. Ve lem fiyâ azvâcun mutahhara ayet yani. Bu onlardan daha mübalağalıdır. Tahiretinden, mutatahhireden. Neden acaba? Lil iş'ari, çünkü ilan ediyor bi enne mutahhiren, yani temizleyici taharahünne, onları temizlemiştir. Ve leyse huve, o temizleyici illallah, ancak Allah'tır. Allah onları mesela efendim kullarına temiz olarak efendim yaratmıştır. Efendim Azze ve Celle azizdir ve celildir. Yani ve zevcu zevc yukalu lizzekeri vel unsa. Hem mesela erkeğe hem de dişiye deniyor zevc yani. Ve huve fil asli, aslında lima ol şey için ki lehu karinun, bir karin olan, yani bir efendim arkadaşı olan bir şey yani. Bir eşi mesela. Arkadaşı yani efendim min cinsi, onun cinsinden. Mesela kezevcil hufi, mestin zevci. Ne demek? Yani bir mest, iki tane değil mi? Birbirlerinin efendim eşidir yani. Efendim. Efendim, fein kile, eğer denilirse, yani demek ki gerek hayvanlardan gerek mesela efendim başka şeylerden eşi olanlara zevc deniliyor işte efendim. Tabi mesela erkeğin mesela efendim eşi ondan sonra kadındır, kadının eşi erkektir yani. Fe in kile efendim, eğer denilirse faidetul met'umi, met'umun faidesi huve tegazzi, tegazzidir. Gıza almaktır. Ve def'u zararil cu'i, o efendim, yani açlığın zararını defa etmektir, önlemektir. Ve faidetul menkuhi tevalludu, tevalluddur, tevallud. Menkuh yani efendim, yani demek ki menkuh esasen evlenen mesela. Evlenen mesela, yani onun mesela evleniyor da faydası nedir? Efendim tevalluddur. Yani nesil mesela meydana gelmektir. Efendim, evlat meydana gelmektir. Ve hifzun nev'i, yani o insanın nevini efendim muhafaza etmektir. Yani o neslini muhafaza etmek. Ve hiye müstagnen anha, cennet bunlardan müstagnidir. Yani efendim çünkü efendim insan orada eğer acıkmaz. İnsan orada mesela efendim Acıkmaz ki açlığın yani zararını görsün bir kere. Efendim ondan sonra orada da mesela neslin mesela olmasına da efendim bir ihtiyaç yoktur zaten. Efendim, dünyada insan muhtaçtır tabii. Efendim, orada öyle bir şey yok. Fil cenneti kultu. Ben cevap vereceğim. Metaimul cenneti, cennetin mesela yiyecekleri ve menakihuha mesela kadınları ve sairu ahvaliha diğer halleri innema ancak tuşariku mesela müşareket eder yani nazairaha dünyeviye yani. Demek ki dünyevi şeylerine müşareket eder. Cennetin yiyecekleri, kadınları ve diğer halleri dünyadaki mesela benzerlerine efendim değil mi? Dünyadaki benzerlerine yani nezairaha dünyeviye fi bazı sıfatı diyor. Yani efendim bazı sıfatlarda efendim onlara ne oluyor? Yani ancak bazı sıfat ve itibarlarda ortaktır yani. İnnemâ tuşariku yani ortak oluyor. Nezaire dünyeviye, dünyevi mesela benzerlerine fi bazı sıfatı ve itibaratı. Bazı sıfatlarda, bazı itibarlarda yani. Yani tamamen değil yani. Efendim ve tusemma isimlendiriliyor bir esmaiha onların isimleriyle yani. Ala sebilil istiareti, istiare ve temsili, temsil yani yoluyla yani. Efendim, yani şey değil yani böyle temsil yoluyla ondan sonra istiare yoluyla o ismi alıyor yani. Aha. Evet. وتسمى بأسمائها على سبيل الاستعارة والتمثيل ولا تشاركها في تمام حقيقتها. Yani onların mesela bütün hakikatlerinde onlara ortak değil yani. Yoksa yani tüm hakikatlerinde ortak değildir yani. Efendim, aha, evet.